Vallahi orada bir de ben çıkmam isterim yani bak.
Bak beni çok mahcup, mahcup etti abi ya. Hele şuna bir bak.
Bezo hoş geldin.
Çok güzel abi.
Ver, paraya ver şeyi.
Vay maşallah sübhanallah.
Gel Polat bir de sen çek bizi.
Gerçekten. Gerçekten güzel abi.
Faruk sen de gel.
Eline emeğine sağlık.
Ali abi. Ülkü Bey çekin. Ülkü Bey.
Gel.
Hocam gel.
Bir de yönetim kurulundan.
Gel de.
Ben üstadıma çok teşekkür ediyorum. Hüsamettin abime teşekkür ediyorum. Ve Uluslararası Dernek Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani gerçekten güzel bir hediye. Ee, yönetim kurulumuza da teşekkür ediyorum.
Yönetim kurulundan yok mu?
Ya sen sen zaten gönlümüzdesin sen. Ne katıyorsun oraya? Ee, sen bizim gönlümüzdesin. Gerçekten üstadım bu çok güzel bir şey olmuş. Emeğine sağlık. Ee, ya ustaymışsın.
Ali abi bana burada bir resim çeksene.
İkiniz de tebrik ederim.
Ustaymış.
Sen de aldığın için hak etmişsin ve ne güzel bir jest yapmış sana.
Hak etmişim demek ki. Ama ustaymış.
Gönülden kopan şey.
Hiçbir ödül boşuna değildir.
Abi ne düşünüyorsun bu? Yani bir bak, bir yorum yap buna. Abi yap yorum.
Tebrik ediyorum. Ne diyeyim onu sanatkarın gönlünden çıkan şeyi yorum olur mu?
Yorum olmaz öyle abi.
Ya yorumu oraya yapmış.
Yapmış ya. Peki ben teşekkür ediyorum ben.
Kendine göre sola.
Kardeş Allah razı olsun.
Bayrağı ortada.
Bakın.
Ya
Bayrağını çek. Önemli değil. Peki teşekkür ederim.